Evet, öncelikle tabii baromuza neden aday oldum? Çünkü gerçekten mesleki sorunlarımız, ekonomik, sosyal, siyasal sorunlar nedeniyle avukatlık mesleğinin daha iyi ileriye taşınması için baro başkanlığına aday oldum. Tabii birlikte daha güçlüyüz sloganıyla yola çıktık. Çünkü gerçekten birlik olmaya ve mücadeleyi örgütlü yapmaya kamu kurum niteliğinde meslek kuruluşu olan, savunma olarak yargının temsilcisi olan baroların da güçlü olması gerekiyor. Bu anlamda da bunun için ekibimizle aday olduk. Eğer meslektaşlarımız teveccüh gösterir ve bu göreve gelirsek, öncelikle tabii ihtiyacımız olan dayanışmayı, mesleki dayanışmayı sağlamak, baroda çağımızın gerekli olarak dijital dönüşümü gerçekleştirmek, buna uygun projeleri hayata geçirmek ve meslektaşlarımızın birebir taleplerini bu hem adaylık öncesi ve adaylık sürecinde birebir meslektaşlarımın ilettiği, hepsinin elini sıkarak aldığım bu talepleri yerine getirmek için elimizden geleni yapmaya gayret edeceğiz.